Aa, başım, uçağımız düştü. Zoe, Mira neredeyiz? Zoe, Mira.
Ah.
Zoe, Mira.
Ana bu ne ya? Bir tane
Buradayım Rumi.
İyi misiniz?
siyah bir parça.
Ay Mira, neredeyiz böyle?
İyiyim ya Ece. Aman ne Ece'si Rumi.
Rumi, Rumi. Ay.
Ya bilmiyorum, ormana düştük galiba.
<laughs> Neler oldu?
Uçak düştü. Konsere
Burası da ne?
Ana.
giderken uçak düştü.
Burada adamlar var.
Bilmiyorum.
Pilot Bey.
Amazon ormanına mı düştük?
Bakın, Pilot Bey
Aa, bu ne bilmiyorum. Ne
Yerliler.
dönmüş.
ormanındayız?
Ay, ne yapacağız?
Aa,
Neredeyiz?
Ana.
Aa, karnım çok acıktı.
bilmiyorum. Ah, bir dakika
Yıkayalım bunu.
Aa, burada bakın, benim rengimde bir şey var.
telefona bakalım. Sinyal çekiyordur belki telefon. Ah. Ay, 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 ay. Çok acıkmıştık ama dikkat edin, zehirli olabilir.
Bak Zoe, Zoe.
Heh.
Zoe, Amazon ormanının tam ortasındayız galiba. Nasıl burada internet çekmesini düşünüyorsun?
Ay evet.
Ya. <laughs>
Nasıl burada internet çeksin Zoe?
<laughs>
Birazcık bir tarafları aramalıyız. Yemek bulmalıyız. Aa, bu da ne?
Ya bence buradan çıkmalıyız. Yemeği ne yapacağız?
Aa!
Ay kurtlar var burada.
Zoe, Mira, burada kurtlar var. Ne hangi şeye düştük biz?
Ana. Onlardan uzak durun.
Ah! Bir kulübe, bir kulübe. Gelin gelin gelin.
Bir kulübe. Gelin
İçine
Kulübe bakın, kulübe
kulübenin
bakalım, belki
kulübe.
içine girelim.
insan vardır.
Evet. Burada birisi var
Aa,
İnsan var galiba.
mı?
Kimse yok mu?
komur buldum, komur. Komur buldum.
Kömür mü? Ya ateş yakarız belki.
Ne yapacağım kömürü?
Şu sandalyeleri de alın.
Kimse var mı?
Bence burayı lootlayalım ya, kimse yok gibi.
Sandalyeleri al Zoe.
Ana, içinden belki su çıkar ya.
Ha, silah.
Ben çok susadım.
Zoe.
Bir şey diyeceğim.
Kimse var mı?
Bakın Mira, şunları al.
Evet.
Şu sandalyeleri falan al.
Bu poster sadece bir çizim galiba, değil mi?
Ne yapacağız arkadaşlar sandalyeyi?
Bu da ne böyle ya?
Bırakın şimdi sandalyeyi.
Parkta çok garip bir şey oldu.
Kendimizi kurtarmak için bir şeyler bulmalıyız.
Ay pardon.
Çıkalım buradan, insan bulmalıyız.
Birkaç gün önce arka bacaklarında duran ve bana bakan bir geyik fark ettim. İlk başta insan olduğunu düşündüm. Bana yaklaşmaya başladı. Sadece orada durup bana bakıyordu.
Bir şey diyeceğim, burada iki tane benzin bidonu var.
Aa, bunlar bize gerekebilir.
Bırakın, ellemeyin bize bir... Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir dakika, ne benzin bidonu? İnsan bulmalıyız, insan. Benzin mi içeceğiz?
Aa, karnım çok
Geliriz sonra buraya.
Aa, çok acıktım.
acıktı ya.
Meyve falan yok mu? Meyve falan yok mu?
Gece oldu.
Ya aha, gece oldu işte. Ay, burada bir şey var.
Bir dakika, o ses de ne?
Gelsenize. Bu ne lan?
İblis!
Aa!
İblis!
Geyikli canavar. Geyikli canavar bu.
Zoe! Zoe buraya gel!
İmdat!
Zoe eve gel! Zoe!
Benim bir şeyim yok. İmdat! Aa, ışık gördüm.
Eve gel Zoe!
Geldim. Aa, hayır!
Zoe ağlama.
Zoe!
Şaka şaka.
Ya bayıldım ben, bayıldım.
Hayır ya.
Zoe!
Bayıldım.
Eve gelecektin Zoe.
Bayıldım.
Olamaz.
Tamam, ben bayıldım.
Karnım çok acıktı.
Aha.
Şurada bir ışık görüyorum. O ışığa doğru gitmeliyiz yoksa açlıktan öleceğiz Mira.
Koş o zaman, koş.
Koş! Mira koş!
Koş o zaman. Aha, şunları cepleyeyim.
Mira.
Bir şey diyeceğim. Ben burada yaralı yaralı bekliyorum. Sabah olduğunda gelip beni kurtarın, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır, hiç merak etme.
Orada bir ateş var.
Yardım getirin.
Zoe.
Yardım getirin.
Aa!
Yardım getirin.
İnsan! Burada insan var. İnsan.
Ana insan.
Merhabalar. Ay! Yemeğiniz var mı? Açlıktan Ay sonradan devam edelim.
Evet lütfen.
Teşekkür ederim. Sizler de kimsiniz? Ben sizi tanıyorum. Burada ne işiniz var diyor. Ay alın yiyin diyor. Ay merhabalar, iyiyiz. Ay siz kampçı mısınız?
Tek hatırladığım şey uçak.
Teşekkür ederiz. Biz uçaktan düştük.
<laughs>
Böyle bir yere geldik. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Arkadaşımız Zoe. Onu bir tane koca bir geyik yaraladı. O şu anda baygın. Onu yarın kurtarmamıza lütfen yardım eder misiniz?
Harbiden ya, geyik bildiğin etobur olmaz mı yani?
Evet.
Ay yani
Burada bir geyik var.
Sesimi duyan
otobur.
Bizi öldürmek istiyor.
var mı?
O bir iblis. Bize yardım edin. Size bilgi vereceğiz diyor.
Sesimi duyan var mı?
Zoe geliyoruz.
Duyuyoruz Zoe.
Çabuk. Beni takip edin. Size Zoe'ye götüreceğim. Belki Zoe'ye gerekli olan şeyleri bulabilirsiniz.
Ayağım çok acıyor, yardım edin. Ayağım çok acıyor.
Zoe. Geliyorum. Geliyorum arkadaşım.
Geliyoruz Zoe. Hiç merak etme Zoe.
Zoe. Zoe iyi misin?
Zoe mi Zoe mi?
Zoe, Zoe, Zoe'cim iyi misin?
<laughs>
Ay Zoe'yi hemen kampa götürelim.
İyiyim, iyiyim. Sadece bacağım acıyor.
Onu hemen kampa götürün.
Kampa götürün beni.
Onu taşıyabilirim diyor.
Bakar mısın Romi?
Tamamdır.
Evet Romi.
Efendim.
Romi. Dün akşam bana saldıran bir geyik değildi.
Efendim, ay yani ben Miray'ım.
Bir iblis, iblisti. Dün akşam bana saldıran bir iblis.
İblis miydi? Onun kokusunu almalıydık.
Evet, iblisti.
İşte bu yüzden biz buraya geldik. Bu şansı olan bir şey değil.
Ana.
Bizi buraya evren getirdi. Ay olamaz.
Evet, evet, evet. Ay.
Evet de.
Ay.
Ben çok korkuyorum yani. Ben şuradaki lava atlıyorum.
Hayır.
<laughs>
Bakın size bir şey söylememiz lazım. Biz iblis avcılarıyız ve burada iblisler varsa onlarla savaşmamız gerekiyor. Elimizde hiçbir şey yok. Bize verebileceğiniz eşyalarınız var mı acaba? Bize yardım etmeniz.
Evet.
Evet.
Benim ayağıma bandaj gerekiyor.
Buradaki kırmızı... Aa! Buradaki kırmızı gözlerle gözlü kurtlar iblis diyor. Kokusunu
Zoe Zoe sen dinlen.
Aa!
alabiliyorum. Ben size kendinizi koruyabileceğiniz eşyalar vereceğim. Baş iblis geyik adamları diyor.
İşte bu.
Bir silah diyor. Ay bakın biz şurada birkaç tane iblis kurt gördük.
Aa!
Bunları yeriz diye düşündük.
Sana silah verebilirim diyor.
Verebilirim diyor. Ay
Ama
Ana.
teşekkür ederim.
Romi.
İyi olur.
Bana da, ben de silah istiyorum. Ben de güzel bir silah istiyorum.
Aa, şimdi vakti değil Mira.
Ana.
Bir şekilde kurtarmamız lazım Zoe'yi. Ay bakın.
Ya lütfen.
Aa.
Önce bana yardım edin.
Şuna bakın. İblis kurtu.
Lütfen, bacağım çok ağrıyor, kanıyor. Yardım edin.
<laughs> Bir şekilde yardım etmeliyiz.
Tamamdır. Bir yerden herhalde sağlık şeyleri olmamız lazım.
Bir yerden
Nasıl bir şey bilmiyorum ama.
Evet, evet, evet.
bandaj bulabilir miyiz?
Bir bandaja ihtiyacım var.
Ay.
Sarmanız gerekiyor bacağımı.
Biz seni nasıl
Ana.
Buluruz diyor.
saracağımızı, nasıl canlandıracağımı biliyorum. Bak şimdi sana gizli bandajımdan veriyorum Zoe. Kendini iyi hissedeceksin, merak etme. Hop.
Lütfen bacağımı iyice sar. Çok kanıyor, çok kanıyor.
Heh, tamamdır.
Çok acıttı.
Vay be Rumi, bu nasıl yapıyorsun sen?
Şimdi Heh.
Bu arkadaşlar verdi galiba. Oh, kendimi daha iyi hissediyorum.
Geldin. Ay ne diyor?
İyi misiniz hanımefendi diyor. Evet evet iyiyim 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 çok iyiyim.
İyiyiz. Şimdi bakın iblis avcılarıyız ve buradaki herkese bitirmemiz gerekiyor. Ne yapacağız?
Aynen öyle.
Ece bir soralım bakalım. Bir dakika arkadaşlar, ben daha yeni geldim, siz yeni konuşuyorum. Lütfen bana söyler misiniz? Bu ormandan nasıl çıkabiliriz? Çıkmamız için ne yapmamız gerekiyor? O iblislerle mi savaşacağız? Hepsini...
Buradan çıkmanız için iblislerin hepsini öldürmeniz gerekiyor.
Aha.
Ayrıca da diyor ki ayrıca bizim de yaşamamız için bize yardım etmelisiniz diyor.
Ne?
İblis avcıları bu yüzden var.
Aa, geyiği yenmek için.
Ah,
Fener lazım diyor.
Ana.
Ana, geyiği yenmek için fener
neden ki?
Bir şey diyeceğim.
lazımmış.
Şurada bir at kafesi var.
İblisler ışıktan korkuyormuş.
Orada olabilir mi?
Ya ne diyorsun ya?
Allah'ım gece var. Dikkat et.
Bak bu ciddi bir durum, tamam mı? Aa, bak silahı var. Senin silahın mı var? Tam da bize göre. Onu biz alabilir miyiz acaba?
Aha.
Heh.
Heh, teşekkür ederiz.
Ay çok acıkmışım.
Bakın Rumi, Zoe.
Aa, bana da verdi, bana da verdiler.
Ay bakın bunlar da aa çok iyi. Bu silahı da kullanalım, tamam mı? Şimdi bakın buradaki insanlar bize yardım edecek.
Zoe ne yapıyorsun sen orada?
Havuç yiyorum.
Zoe sence bu iyi bir şey mi?
Geceleri dışarı çıkmıyor muyuz?
Az önce seni gece geyik kovaladı, iblis kovaladı.
Ne bileyim.
Ne diyor?
Ha.
Sandıklardan açıp silah bulun diyor. Bak Zoe, bana bir tane böyle tüfek, bir tane de las tabancası verdiler.
Tamam.
Bu tüfek senin içine yarar çünkü 36 mermisi var. Heh.
Tamam aldım. Teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Heh.
Artık çok
Tamamdır.
Şöyle.
güçlüyüz. Artık yenilmeziz.
Ama diyor ki şu çocuk demişti ki kendinize dikkat edin diyen çocuk. Geyiği yenmek için ışığa ihtiyacınız var. Işıktan korkuyor. Işığa gelemiyor diyor. Işık bulmamız lazım bence.
Evet artık biz baş edemiyoruz diyor. Geceleri sakın ama sakın dışarı çıkmayın diyor.
Tamam, iblis avcıları size yardım eder.
Sizler de duydunuz.
Hiç merak etmeyin, biz korkmuyoruz.
Evet, iblis avcıları bu zaman için var. Normal dünyada o kadar çok kişiyle savaştık ki. Biz sizi tanıyoruz, size inanıyoruz diyor.
Evet.
O zaman.
Merak etmeyin.
Oo, Zoe'giller. <laughs>
Oo,
<laughs>
Olmadı ya.
Rumigiller. Oo, Miragiller.
Bence iblis avcıları.
Oo, iblis avcıları.
Şimdi ne zaman sabah olacak ya?
Ah, yeni bir gün.
Aa, sabah oldu, gidelim gidelim. Ne tarafa gidiyoruz?
Şimdi ne tarafa gidiyoruz?
Hadi gidelim.
Sizler de bizimle gelin. Sizi koruyabiliriz.
Ben bildiğin sizi takip ediyorum yani. Ben bildiğin sizi takip ediyorum.
Bence gidelim.
Gelin, beni takip edin.
Bence gidelim kurtları avlayalım.
Hey siz, arkadan biriniz yemek alsın.
At kafesine bakalım mı sağda?
Aa, burada bir at kafesi var.
Evet evet evet. Yemek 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 yemek.
Buradan bir şeyler bulabiliriz belki. Ha?
Tamam.
Vay canına, burada bir sandık var. Gelin açalım, belki içinden bandaj buluruz ve o bize işe yarayabilir. Aa, iyi çuval çıktı.
Geldim geldim geldim.
Bu da ne böyle? Bilmiyorum ama olsun.
Çuval ne işe yarıyor arkadaşlar? Çuvalı ne yapacağız? Aha.
Çuval ne işe yarıyor? Bakayım. Çuval elinize eşyalar almanıza diyor.
Aa.
Bana iyi balta çıktı.
Eşyalarınızı koyabilirsiniz diyor. Çok iyi.
Bana da iyi altı çıktı.
Şimdi gelin.
Aha.
Bakın şurada bir ev var. Gelin o eve gidelim. Aa, buraya daha önce gitmişiz galiba.
Tamam.
Aa, bak bak. Zoe, bu senin silahın için gereken mermiler. Onları al.
Teşekkürler, teşekkürler. Aldım. Heh,
Tamam.
Oo silah.
tamamdır.
Şöyle.
Bakalım burada bize dövüşeceğimiz bir şey var mı? Aha, burada da sandık var. Umarım iyi bir şey gelir. Karnım çok acıktı.
Ben de açıyorum.
Yemeğiniz var mı acaba?
Ya ben yolda gördüğüm berileri falan yedim ama sabahtan beri
Aha,
Ay önümden
beri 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 yiyorum.
zırh çıktı, zırh.
çık ya. Aa, yemek getirmiş.
Bana da çıktı, tamam.
Tamam. Hemen ben de şunu açayım. İnşallah bana da zırh çıkar. Fener mi buldun? Çok iyi. Aha, bana veriyorsun. İyi çuval. Yok, gerek yok. Olmayan alabilir. Ha, tamam.
Benim iyi çuvalım yok, ben alabilirim. Nerede?
Ha, birisi aldı az önce Zoe.
Aha.
Merak etme, sana da buluruz.
Tamam.
Şimdi şurada da bir ev var.
Allah. Gidelim mi? Açlıktan öleceğim. Çabuk olun.
Ay, ben de çok acıkıyorum.
Yemek yiyelim. Yemek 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 yemek.
Aha, burada bir mermi var. Yemek lazım. Aha, burada bir kurt. Geri çekilin.
Aa. Tamamdır, tamamdır, tamamdır.
Öldürdüm. Yemeğe ihtiyacınız var mı? Zoe.
Ye ye ye.
Var var var.
Zoe dur.
No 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 no.
Zoe'ye niye bırakmadın ya? Hayvan mısın?
Allah. Ben eti çiğ çiğ yedim. Az daha ölüyordum.
Aa, Zoe.
Mira.
Ben açacağım.
Mira, böyle şeyler hiç okey değil, tamam mı?
Mira.
İblis avcısın sen. Böyle birazcık daha ciddi olman gerekiyor.
Ne yapayım?
Ya kulübenin kenarında şeyler var.
Hayatta kalmaya çalışıyorum.
Aha, bandaj.
Anam.
Ya çıkacak mısın artık ya? Şu şeyimi açabilir miyim artık?
Ne?
Allah'ım.
Ya almaya çalışıyorum şunu.
Ya çık!
Kavga etmeyin Mira.
Ne oluyor?
Mira kavga etmeyin.
Ruby.
Rumi, beni dinle.
Ruby bak, çıkışa gelirsen seni var ya.
Bak yeter artık. Beni dinlemen gerekiyor.
<laughs>
Burasının ne kadar ciddi bir yer olduğunu bilmiyorsun. Anlattıklarını dinlemiyorsun. Bak Zoe sana bir şey söyleyeceğim Zoe.
Ya.
Bak o silahı sakın boş yerine şey yapma, tamam mı?
Efendim.
İblislerde kullanacağız.
Tamam.
Sakın harcama onu bak. Senin baltan vardı değil mi?
Tamam.
Baltayı kullan. Bir dakika, ne oluyor?
Tamam. Ama açım. Ne diyor?
Ana.
Korkuyorum. Ben hiç kamptan ayrılmadım.
Olamaz.
Kamp.
Bugün iblisler gelecekmiş.
Atak geliyor.
Kampa geri dönün diyor. Ne iblisi ya?
Dönelim.
İblisler bizim ayağımıza geliyor muydu ya? Bu nasıl bir şey?
Aa,
Ama ciddi anlamda iki ayak üzerinde duran iki boynuzlu at bana ne yapabilir ki yani?
Bana bak.
göreceğiz bakalım. Beni yaraladı.
<laughs>
Seni de yaralayabilir.
Bakın beni dinleyin. Artık çok dikkatli olmalıyız.
Aha.
Yarın kurtlarla ve iblislerle dövüşmeye gideceğiz. Şimdi herkes silahlarını çıkarsın.
Tamam.
Senin
Çıkarım.
Çıkarttım.
elindeki o mızrak daha iyi. O mızrak kalsın.
Tamam.
Tamam.
Hani bir şey geliyordu? Gelmiyor mu?
Aa geliyor bak.
Geliyor.
Ay.
Evet.
İblis!
Geliyor geliyor.
Geliyor.
İblisler!
İblis.
Dövelim iblisleri.
İblisleri vurun, iblisleri vurun.
İblis döv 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 döv.
Vur vur vur. Vur vur
İblisler.
Öldü öldü öldü. Hepsini öldürdük.
vur vur vur.
İblisleri öldürdük. Şimdi bu iblisleri ateşe
Hepsini öldürdük.
İşte
atalım.
Yakalım.
bu.
Heh.
Şöyle.
Boşuna
Tamam.
Yaptı.
harcama, boşuna harcama Zoe. Bir dakika, ne oluyor?
Tamam.
Bir yer var.
Allah.
Orada bir sürü çok fazla çocuk var. Oraya gidin diyor şu çocuk. Tamam, o zaman oraya götürün bizi. Burada mı? Tamam, burada bir yerde olmalı. Yani şöyle falan. Tamamdır. Pusula yapar.
İblisler kaçırmış. Çocukları iblisler kaçırmış. Gidelim onu kurtaralım o çocuğu iblislerden.
Çocukları iblisler kaçırmış. O çocukları kurtarmalıyız. Tamam, şimdi nerede olduğuna bakalım.
Gidelim gidelim o çocuğu kurtaralım.
Tam şu tarafta 314 metre.
Neredeymiş?
İblisler burada.
Tamam, ben de takip ediyorum.
Hissedebiliyorum. İblis burada. İblis burada.
Ben de takip ediyorum.
Hey siz.
Tamam geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Siz çocuklar bizimle gelmeyin. Bu çok tehlikeli. Siz olduğunuz yerde kalın. Kampta kalıp ateşimizi yükseltin. Burada bir yerde olmalı.
Bir de yemek. Açız. Aha.
Burada bir yerde olmalı.
Neredesiniz?
Ay. Hah.
Sandık ki.
Burada bir yerde gösteriyordu.
Aha.
Burada bir yerde olmalı. Nerede?
Çocuğu bulmamız gerekiyor.
Aa, burada bir iblis var.
İblislerden kurtarmalıyız.
Burada bir iblis var. Yardım edin.
Aa gördüm.
Bakın kırmızı gözlü bir iblis.
Aha. İçinden geçin, içinden geçin.
Evet. Aha tamam. Aa arkamda da bana normal saldırıyor.
Aa, arkanda. Normal bir kurt bu ama yine de. Tamam. Şimdi bir dakika.
İblis değil. Tamam.
Nerede bu? Nerede bu?
Sandık K var.
Bakın buradaki sandığı açalım. O iblisleri öldürüp o tatlı çocukları kurtarmamız gerekiyor. Hey.
Tamam
Aa,
Şöyle.
kurtaralım.
burada. Burada çocuklar burada. Gördüm.
Tamam al çocuğu gidelim. Al çocuğu gidelim.
Ama durun.
Kurtardık onu.
İlk önce kurtları öldürmemiz gerekiyormuş.
Aa burada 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 az önceki yerde.
Tamam bir dakika. Hangi çocuktasınız?
Aferin.
Gelin ilk önce ilk çocuğu alalım.
Aa, kaç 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 kaç. İblis saldırıyor bize.
Olamaz. Gelin gelin, buradaki kulenin üstündeyim.
Tamam kuleye gidiyoruz.
Gelin gelin gelin.
Vur vur Mira vur.
Bir dakika, şeyin şarjörü yok. Hı!
Oh öldü.
Yemeğe de ihtiyacım vardı ya.
Ha, tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi.
Heh, tamamdır. Şimdi şunları
Ana tamam biz de geldik. Çocuğu kurtardın mı?
kurtarıyorum şu an, öldürüyorum.
Alın size.
Heh, tamam
Heh.
Tamam.
bittiler. Bir tane daha öldürmemiz gerekiyor.
Ama canın çok az. Benim de mermim bitti.
Burada burada burada.
Şurada geri çekil, geri çekil. Olamaz.
Mira!
Seni kurtaracağım, merak etme.
Çok kötü hissediyorum kendimi, ısırıldım.
Aa, anahtar.
Tamamdır.
Isırıldım, ısırıldım, ısırıldım.
Bir dakika seni alacağım.
Merak etme Mira, geliyoruz yanına. Burada tatlı bir çocuk var.
Mira seni taşıyorum merak etme.
Bunu alıyorum. Burada da bir sandık varmış. Onu açayım hemen.
Çuvala koy, çuvala çuvala.
Çuvalım dolu. Bak Mira seni ne yapıyorum.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kukla yaptım.
Heh, gelin, neredesiniz? Gelin.
Rumi kapının dışındayız. Bak Mira'yı ne
Tamam.
Beni
Burada çok...
yapıyorum.
kukla yaptı.
<laughs> Tamam, onu yere bırakabilirsin.
Hadi gidelim.
Dur. Burada çok fazla yemek var. O insanların kesin yemeğe ihtiyacı vardır. Bunları onların için ve bizim için de almamız gerekiyor.
Tamam. Sende bandaj vardı. Şu Mira'yı canlandırsana.
Ay evet, evet bence de canlandıralım.
Baksana zavallı. Akşam olacak hadi. Gidelim çabuk olun.
Hemen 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 tıbbi takımımızla hop. Tamam. Hemen hemen yemekleri alın. İnsanların ihtiyacı olabilir.
Woohoo!
Çabuk.
Sonra da geri dönelim.
Dolu dolu her şeyim dolu, gidelim. Evet hadi gidelim.
Geri dönelim çabuk, gece olmak üzere. Umarım insanlar ateşi falan yükseltmiştir.
Evet Allah'ım nasıl o kadar çabuk gidebiliyorsunuz? Aha. Bir şey diyelim onlara iyi haberi verin.
Merhaba insanlar.
Çocuğu kurtardığımızı söyleyin nereden.
Aa, evet. Aa, acıktın mı? Hemen sana yardım edeyim. Size iyi bir haberimiz var. Tatlı bir çocuğu kurtardık. Onları iblislerin elinden bakın.
Aynen öyle.
Gördünüz mü?
Ay ben de
He?
Şöyle.
acıkmışım. Şunu şuraya koyayım.
Ye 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 ye.
Şuradan mızrak.
Çok güzel. Yaşasın! İblislerden kurtardık.
Yaşasın.
Bence görevi... Ece, ay pardon Rumi.
Görevi tamamladık.
<laughs>
Bence biz buraya sırf bu çocukları kurtarmak için düştük galiba, biliyor musun?
<laughs> Evet.
Evet ya.
İblisler bizi bu ormana çektiler. Çünkü bu çocukların bize ihtiyacı vardı.
Evet, onları kurtarmaya çalıştık
Evet.
Evet.
ama başaramadık.
Başaramadık.
İyi ki geldiniz.
İyi ki geldiniz.
Ama daha 3 tane
Ay.
Evet de.
daha çocuk var diyor.
Uçakta resmen nane yiyorduk ama.
Oo.
Onları kurtarırsak iblisler yok olurlar.
Ana.
O zaman dördünü de kurtarmamız gerekiyor. O zaman yok olurlar.
Kurtaralım, kurtaralım, kurtaralım. Bence de
Go
Yarın o zaman onları
kurtaralım.
go go go.
kurtaralım. Şimdi bizim pusulaya mı ihtiyacımız var?
Tamam.
Bize birazcık metal bulur musunuz acaba? Ay tamam, çok iyi oldu. Ay bir an önce gitmemiz gerekiyor. Çocukların bize ihtiyacı var. Hemen şöyle bakayım.
Evet, gündüz olur olmaz gidelim. İkinci çocuğu nasıl kurtaracağız?
777. Şurada gösteriyor. Gelin takip edin beni. Ay gece gece çıkıyoruz.
Tamam, gündüz olur gidelim.
Ama bana bir
Olsun.
Takip edin, takip edin.
eski el feneri verdiler. Bu en azından birazcık işimizi görür.
Aa çok iyi. Ne diyor? Size yardım edelim mi diyor. Edin ama yemekli yemeğimiz var, tamam.
Evet, bence de bizimle gelin. Ay gelin gelin.
Gelin gelin gelin.
Ay bakalım şurada birazcık şöyle ileride
Go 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 go.
Aa bak, aa metal varmış. Aa yardım, imdat.
Çocuk ağlama sesi duyuyorum.
İmdat çocuk bana yardım et.
Neredesin?
İmdat.
Ay ay.
Ah.
Çocuk ağlama sesi duyuyorum. İblis kokusu alıyorum. Ay iblis kokusu, iblis kokusu. Burada çocuk burada. Şimdi siz görürsünüz o çocuğa zarar vermek neymiş. Şimdi şu üste çıkacağım. Üste gelin, üste gelin, üstten, üstten, üstten.
Vuruyorum.
Üstten daha işe yarıyor.
Aa ben vurulmadan deniyorum.
Ana hiçbir şeyim yok. Yardım edecek hiçbir şeyim yok. Ana.
Şöyle.
Sana silah vermiştim. O işe yaramaz mı?
Bitti.
Hangi silah? He.
36 mermiyi nasıl o kadar hızlı harcadın?
Vallahi harcadım gitti ya. Her şeyi ateş ettim. Ben niye ölüyorum ya?
Şöyle.
Zehirleniyor muyum?
Tamamdır. Bunu hallettik.
Tamam, açtınız mı? Çocuğu ben alayım.
Aa altın golden chest.
Aa çok iyi. Hemen bu golden chest açalım. Unutmayın, bir şey almadan önce ilk bize verin. Biz çok daha önemliyiz.
Aa.
Hop.
Bana böyle bir şey geldi.
Bana da öyle bir şey geldi.
Kırmızı.
Kırmızı bir balta ve güçlü el feneri.
Çekilin bakayım.
Bu güçlü el fenerini alabilir miyim acaba küçük çocuk?
Ben açayım bakayım.
Ha, teşekkür ederim.
Ana.
Bu balta ne işe yarıyor biliyor musunuz?
Aa.
Bilmiyorum.
Bana garip bir şey geldi ya.
Ay büyük çuval.
Kolye gibi bir şey.
Çok iyi, çok iyi. Hemen bunu da alalım. O da iyidir bence.
Direkt tek atıyorum hepsini.
Bakın bununla şeyleri daha hızlı, ateşleri daha hızlı şey yapabiliyormuşuz.
Alamıyorum.
Dur bekle, ben alayım envanterime. Ha şöyle.
Tamam.
Tamam.
Ya bana çok kötü. Benim hiçbir şeyim yok ya. Allah Allah. Neyse çocuğu kurtaralım da alırım.
Ay çocuğu kurtarmamız çok iyi oldu. Sen ne yapıyorsun?
Rumi.
Şunu kır, şunu kır, şunu kır, şunu kır, şunu kır.
Efendim.
Tamam eğer... Allah burada alfa kurtları var. Rumi eğer şey bulursan bana iyi çanta bulursanız bana verin, tamam mı?
Efendim. Ay senin daha iyi çantan yok mu? Ya olamaz.
Beni kovalıyorlar.
Sana iyi çanta buluruz, merak etme. Ay dur şunu açayım, belki içinden iyi çanta çıkar. Ha şöyle açıyorum. Dur dur dur, hareket etme.
Pardon.
Ay yakıt çıktı ya.
Nereye gittiniz?
Güzel güzel, sana senin şeyine lazım oluyor.
Buradayız, sandık açıyoruz.
Aa güzel şey çıktı bana. Tamam tüfek. Gidelim.
Tamam güzel. Hadi gelin o zaman ilerleyelim.
Hop.
Çocuğu koyalım.
Gecenin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Aycanak'la bu çocuğu da kurtardık. Artık çok iyiyiz. Ama daha iki tane çocuk daha var.
Aa!
Aha acı biber
Olamaz.
Yardım edin.
yiyeyim.
Allah be.
Siz iblisler ne hakla öldürüyorsunuz benim kankamı? <laughs> Olamaz.
Ay olamaz.
Merak etmeyin.
Mira.
Seni kurtaracağız.
Ben kazandım ya.
Tamam tamam kurtarın beni.
Mira sen de çok kötü ilerliyorsun.
Mira sen de ölme.
Lütfen ölmeyin.
Ölme sakın. Evet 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 götür beni.
Bandajı olan var mı aranızdan?
Merak etme.
Ay, ay tamam çok iyi. Hemen kurtarabiliriz o zaman Rumi'yi. Ay Rumi benim. Zoe'yi.
Zoe. Aha.
Ha.
Teşekkürler teşekkürler. Oh be çok iyi.
Oh be çok iyi oldu.
İşte bu.
Tamam şöyle.
İkinci çocuğu da kurtardık. Şimdi ne yapacağız Rumi?
Şu bana ihtiyacım var.
Gel şuraya çıkalım.
Şimdi üçüncü ve dördüncü çocuğu
He?
Şöyle.
kurtarmalıyız. Ama bunu şimdi yapmayacağız.
Peki bunu şimdi mi yapacağız?
Bunu bir sonraki bölümde yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölüm için bu bölüme 5000 like atmayı ve yorumlara sizce ikinci, üçüncü ve dördüncü çocuğu mu kurtaralım yoksa başka şeyler mi yapalım yazmayı unutmayın.
İşte bu.
O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Bay bay.
Hoşçakalın.